Ve İsrail isminin kökeni ve anlamı olan Allah ile güreşen, bakın Allah ile güreşen bir anlamı daha var İsrail'in, daha doğrusu Yahudinin bir anlamı daha var. İsrail Allah'la güreşen. Yahudinin anlamı ise din bozgunu demektir. Sözlükteki anlamlarından birileridir. Bunu Google Hazretlerinde bulamazsınız çünkü Google'da onların mülkü. Ve İsrailiyatın nasıl İslam'ın içine sokuşturulduğunu ve Cuma namazının vasfını, gerçek vasfını anlatarak şimdiki durumundaki Cuma namazının ne olduğunu anlat. Ve Türk milletinin Allah yolunda verdiği şehit sayısının Allah yolunda Türk milletinin tahminlere göre altmış milyon civarında olduğunu söyledi.